Merhaba arkadaşlar. Bugün size bahsetmek istediğim şey İnstagram hesabım. İnstagram hesabımda daha işte kanalımla ilgili şeyler yok ama çok yakında olacak. Adım Minecraftsevenkız. Çünkü gerçekten <laughs> seviyorum. Ama bir türlü oynayamıyorum. Çünkü benim bilgisayarımın grafik ayarları bilmem bilmem ne işte oyuna şey olmuyor. Yoksa ben yüklemiştim. O sorundan dolayı olmadı. Burada kendimi yaptım. Benim saçımın burası böyle pembe değil ama olmasını çok isterim. <laughs> İstediğim için böyle yaptım. Adım Minecraftsevenkız. Böyle. Küçük de var, büyük de var. İkisi de. Büyük yazdım ama bazen küçük gözüküyor, bazen büyük gözüküyor. Siz böyle yine de böyle çıktığında arama motorunda altına Yağmur Gençoğlu yazması gerekiyor. Evet. Umarım İnstagram hesabıma bakarsınız. İyi günler dilerim.